Merhaba.
Merhaba.
Şey, e, sen beni takip ettiğini söylemiştin ya.
Evet.
Ben de seni takip ediyordum günlerdir hem de. Fotoğraflarını bulduğum andan beri. Haydi. Hey kapattı. Ee, şimdi bu tabii hiç ummadığımız bir şey. Pınar. Kapıyı açar mısın Pınar? Ben manyak değilim.
Git yoksa polis çağırırım bak.
Ya ne polisinden bahsediyorsun sen ya? Sen beni yanlış anladın Pınar. Şu kapıyı açar mısın Allah aşkına? Bak fırçanı unutmuşsun, fırçanı.
Bak polisi arıyorum şimdi. Basıyorum tuşlara da. Yüz kaçtı ya? Tamam önce yüz on sekizi arıyorum. Polisin numarasını öğreniyorum. Oradan da polisi arıyorum. Gittin mi?
Pınar.
Ay!
Bir konuşabilsek aslında var ya. Bak ben manyak değilim vallahi bak. Birincisi bunun ipi kopmuş kapındaydı. İkincisi de bu nedir Allah aşkına? Rezil olduk mahalleye ya. Bırak gireyim işte, ne olacak sanki?
Ne istiyorsun benden be?
Bir şey istediğim yok. Birkaç tane soru soracağım. Hepsi bu. Meraktan ya. Kusura bakma bastım. Vallahi bak tehlikesiz bir insanım ben ya.
Ne sorusu?
Sen nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsun?
Değilim ki.
Nasıl değilim lan? Mutsuz insan bu kadar güzel gülümseyemez.
Ben gülümserim. İstediğim zaman gülümseyebilirim.
Arkadaşım, mutlu olmadan gülümseyemezsin.
Yahu ben gülümserim. Benim silahım bu.
Bak ya. İnanmıyorum sana.
Ben gülümserim. <laughs> Onlar benim resimlerim mi? Sen benim resimlerimi cebinde mi taşıyorsun ha?
Arkadaşım ben manyak falan değilim. Şunu bir indir Allah aşkına ya. Ben sadece bu kadar güzel gülen birisiyle arkadaş olmak istedim. Bu. Bu yani. Kapıdan çıkıyorum bak senin için ha.
Ahmet Kural style'ı. Kapısını mı çalacaksın kızın salak? Kızın ayağı kırık, nasıl açacak kapıyı? Bu kız kapıyı açamıyorsa ne yiyor ne içiyor Ahmet? Bunu mu reva gördün sevdiğine? Alo. Salih abi, şu anda elimde iki tane kredi kartı, bir tane tarak, bir tane cep telefonu, üç adet vesikalık fotoğraf, bir tane de ehliyet var abi.
Ha Ahmet iş başvurusu mu yapacağım oğlum? Bu kadar belgeyi devlet memurundan bile istemiyorlar la.
Abi geyiği bırak, gözünü seveyim. Bunlardan biriyle kapıyı açabilir miyim yoksa çilingir çağırayım mı? Tamam, kredi kartını aldım. Sonra?
Bu kadar kolay mıydı lan? Lan!
Ahmet?
Hı. Hı hı. Öyle mi diyorsun? Yemin ediyorum beynim durumu kabullenmedi arkadaş ya. Gayibin kapısı aralanmış gibi kaldım ya la. Bu nasıl bir resim lan? Sürrealistliğin boku çıkmış, Dadaistler mezarında ters dönmüş lan.
Ahmet, gördüğün gibi açıklamama izin verme.
Şu hale bak ya. Burada Gazi ile Çalgı Çengi'nin posterleri vardı. Yerine ot mot koymuşsun, böcek koymuşsun, çiçek koymuşsun ya. Çabuk o elindekini yere bırak ve ayağınla yavaşça bana doğru itele.
Ahmet sen nasıl girdin içeri? Anahtarı sen mi verdin Münir?
Olur mu öyle şey Ferideciğim? Burası senin mahremin. Verir miyim anahtarımızı elin oğluna?
Lan anahtarı da mı var bu Tremorsun? Ulan siz bana kafayı mı yedirteceksiniz lan? Kafayı mı yedireceksiniz? Bırak ulan o kızı. Vururum seni.
Tavuk mu vuruyorsun Ahmet? Kimi kandırıyorsun sen? Lan sen daha sağ kroşe bile vuram... Yeminle vurdu lan herif. Tam on ikiden vurdu. Alnıma kara leke çaldı.
Ama ilkini karavana vurdu ya. Kulum.
Feride kusura bakma ilkini tutturamamışım ya. Kocaman da kafası var. Neyine karavana attıysam.
Sen Feride Hanım'a karavana mı diyorsun? Bence sen ilk atışta on ikiden vurdun Ahmet. Burada ancak karavana ben olurum.
Ulan herif hala şansını deniyor ya la. Oğlum sen manyak mısın? Bırak kızı gitsin.
Ahmet çıkar mısın evimden?
Çıkmıyorum lan. Bu buradan gitmediği sürece ben bu evden çıkmıyorum. Hadi ara. Ara polisi ara. Ara.
Arıyorum lan polisi.
Hadi.
Arıyorum lan.
Ara lan.
Alo, polis mi? Bana ahlak masasını bağlayın. Bir ahlaksızlığı bildireceğim. Hanemize tecavüz var memur bey.
<laughs> Ben de yedim değil mi? Çocuk var karşında senin, çocuk kandırıyorsun. Ayağını koyma şuna. Öğretemedim, başını koyuyorsun be. Ver lan şunu. Ver. Alo. Kimsin lan sen? Nevzat komiserim saygılar, selamlar efendim. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Ee, yok efendim ne ihbarı? Ben yolun sonundaki has Adana dürümden arıyorum efendim. Çok güzel inciklerim geldi. Eğer açsanız iki dürüm yaptırıp göndereyim diye aradım efendim. Tabii efendim. Açık mı olsun ayran, kapalı mı? Yayık ayran. Tamam komiserim, hemen gönderiyorum çocuklarla. Ne yapıyorsun lan sen? Manyak mısın?
Ee, ne oldu? Alo. Bir saniye.
Ver bakayım, ver, ver. Alo. Kimsin? Buyur. Evet Nevzat komiserim, emredersiniz komiserim. Hı hı. Gavurdağ salata, evet. Tabii siz arayan numaraları görebildiğiniz için... Ne zaman isterseniz efendim bir telefon kadar uzağınızdayız. Restoranımızın sloganıdır komiserim. Evet, slogan. Evet.
Hangi karakola aradın lan sen? Bunlar siparişleri istiyor. Numarayı da görebiliyorlar ona göre.
Aferin Ahmet. Tüm karakol acıkınca sipariş vermek için beni arayacak artık. Yani geldin ve bir anda şenlendirdin yuvamızı.
Yuvamızı deyip durma, yuvamızı deme. Münir ikinizin sanıyor, anlamıyor onun deyim olduğunu. Ümit verme şuna.
Ahmet, daha fazla alçalma istersen ha.
Münir, sen babanın ananın rahmine döktüğü saatli bir bombasın biliyorsun değil mi? Kadıncağız seni orasından çıkarttığı için evladım demiş ama hayır. Sen biyolojik bir silahsın. Dünya için bir tehdit, keşke bulaşmasaydık dediğimiz şeytani bir fikirsin.
Ahmetciğim, ben tek cümlelik bir nokta değilim. Bunları Wikipedia'daki A K M kelimesinin açıklama kısımlarına eklersen çoluğum çocuğum da okur.
Aa! Tartışmanızı çığlığımla bölmek istemezdim. Ama ikiniz de çıkın lütfen.
Ama Feride...
Feride balım bende mi? E daha mavileğinde ıslak bezle ovalaya ovalaya yıkayacaktım ben seni.
İkiniz de çıkın hemen. Ayrıca giderken karakola şu siparişleri de götürün yoksa gelecekler almaya.
İki dürüm. İncikten dürüm mü olur lan? Nereden bulacağız?
Yayık ayran dedi değil mi o? Bir de gavurdağ salata.
Ahmet beni seviyorsun değil mi lan?
Mavileyen ne lan?
Mavileğen var ya işte orada.
Tekin, şu an yan balkondaki adam sevinip ya da kızıp buraya ateş edebilir. Beklenen İstanbul depremi bu binayı temeliyle aynı hizaya getirebilir. Hapşırırken sıkarsın kendini, kalbin durabilir. Aslında her an, her saniye bir engeli aşa aşa ilerliyorsun. Ya birine takılırsa ayağın? Zaman bu Tekin. Sürekli kaybettiğin tek şey. Bir daha şansın olmayabilir. Bir bırak kendini. Bir rahat bırak. Ne haber?
İyi sen?
Siktir et beni. O demin içeride. Zehra, o nasıl gülüş?
Tekin iyi misin?
O sana bağlı. Bak, zurnada peşrev olmaz. Bu giriş kısmı iyi olmuyor biliyorum. Konuştukça düzeltirim diye umut ediyorum. Otursana. Bir, oturmuşsun. Ayakta duracaksın ki oturunca biraz zaman kazanayım. Ellerim terledi ya.
Tekin ne oldu anam?
Zehra, umurumda değil. Ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Uzun uzun anlatmadan önce şunu belirtmek isterim. Çok güzelsin. Tüm doğrularım sana çıkıyor. Bir şekilde kaybettim kontrolümü, sana doğru geliyorum. Ya buzdağına çarpacağım ya kara gözükecek. Artık orası kısmetim. Olur da yönümü değiştirirsem önüm fırtına, kopacak kızılca kıyametim. Kıyametim dedim de çok güzelsin. Eskiden borsa puanlarını not alıyordum defterime. Şimdi sana çok güzelsini en afilli söyleyeceğim cümleleri not alıyorum. En büyük korkum da bu cümlelerden birini Serdar Ortaç şarkısında duymak. Olur mu dedim de çok güzelsin.
Bir nefes alsan, bir düşünsen.
Düşünemiyorum, uyuyamıyorum, iyi duyamıyorum. Bu duyamamın konuyla alakası yok. Bir orta kulakta bir sorun varmış galiba. Yani bu taraf iyi duyuyor da bu tarafta hiç önemli değil. Önemli değil dedim de. Zehra, hakikaten önemli değil. Sanki senden başka hiç kimse, hiçbir şey önemli değil.
İhtiyacın yok biliyorum ama seni korumak istiyorum. Siyasetten, ön yargıdan, yanındaki arkadaşlarından, hak ettiğin değeri vermeyenlerden, geçmişindeki hatalardan, trafik canavarından. Dur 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 karıştı. Ben ne diyordum? Heh, çok güzelsin.
Sadede gelsen artık diyorum ya.
Ee, ben, ben sadece çok güzelsin demek için.
E sadece çok güzelsin de o zaman.
Zayıf olmaz mı? Hatta ayıp olmaz mı? Gülme işte, gülme, gülme. Ağzıma sıçan o ya, gülme. Bir şey oldu, bir şey. Zehra, hani böyle birinin adını uzun süre hatırlamaya çalışırsın ya, sonra aniden aklına gelir. O zaman hissettiğin gibi bir şey.
O nasıl bir şey?
Ya uzun zamandır dilimin ucundasın, aklımın bir köşesindesin. De neredeydin? Bunca zamandır nereye saklanmıştın? Der gibi bir şey. Anlatamıyor muyum ben?
Sen bunları yazsan mı acaba? Yani gündelik dilde belli ki pek iyi değilsin be hacı. Yani yazsan daha iyi olur gibi. Hepimiz de rahatlarız hem ha?
Nasıl anlatayım? Ee, Zehra, Zehra! Hasan'a bakmak, ha uzun süre gözünü kırpmadan ampule bakmak. Aynı şey.
Ampul mü?
Evet, ampul.
Ha, ampul şimdi. Sen yazsana ya. Ha, yaz be anam, hadi yaz.
Bak, gözünü ayırmadan uzun süre ışığın kaynağına bakarsın ya. Sonra gözünü bir kapatırsın, o kaynağın sureti belirmeye başlar karanlıkta. Sonra etrafa bakarsın, o minik beyaz lekeler gerçek görüntülerin üzerine biner. Bir şekilde her yerde onlardan olur ya. Heh. Bak, her yerde sen varsın. İşte o Zehra için çok küçük ama Tekin için kocaman bir adım. Ve evet, yer çekimsiz ortam bir garipmiş. Zehra, sanırım kuvvetle ihtimal ben senden çok hoşlanıyorum.
Zehra, ben bu çocuğun söylediklerinin yarısını anlamıyorum ama bu iyi bir şey galiba yavrum. Bak okumuş yazmış, kültürlü çocuk. Acık meczup ama yayında toparlar. Ee, yok ya, yakında toplar, yakında. Bak gözlerinin içi gülüyor sen gülünce. He de gitsin, he de gitsin kız.
Zehra'm! Zehra'm dinleme onu Zehra'm. O senin büyüğün, büyük sözü dinlenir miymiş hiç? Ne diyorum lan ben? Lan şeytan oldum büyük sözü dinleme diye nasihat veriyorum ya. Terli terli soğuk su da iç Zehra'm. Yalın ayak, başı kabak, betona da bas Zehra'm. Farzı kıl sünnette kaçma Zehra'm. Lan aklım şeytanlığa bile ermiyor ki benim ya. Zehra, e, tabağında yemek de bırak Zehra. Sol ayakla eve gir, tamam mı Zehra? <laughs> Yok, yok vallahi beceremeyeceğim. Beceremiyorum anasını satayım ben bu işi ya.
Ampul ne ki? Sen floresan gibisin Zehra'm. Floresanı bir yere bağlayamıyorum, idare et. Yani ben ya floresan diyecektim ya ekonomik ampul, öteki daha fonetik geldiğinden onu dedim ben. Sen ne diyorsun? Hiç konuşmuyorsun.
Sanırım ben de senden kuvvetle muhtemel hoşlanıyorum. Tamam? Hadi işimize dönelim.
Oldu o zaman. Herkes işinin başına dönsün. Ananı sikeyim. Hadi la, hadi.
Lan bunun pelerini bile yok be. Şuna bak, şuna bak. Ayaktaki demez lan, böyle şeytan mı olur ya? Böyle şeytan mı olur? Ben kim? Şeytanlık kim ya? Lan! Zehra'm da gitti. Gül gibi Zehra gitti ya lan.
Ahmet oğlum bizim bu arabadan çektiğimiz nedir ya?
Ulan sana tarz diyorum güzel kardeşim, tarz!
Ahmet bırak Allah aşkına. Kaloriferi bile çalışmıyor. Donduk soğuktan ya.
Abartma sırık, abartma.
Lan neyini abartma. Yolda gelirken arabayı ısınmak için camın açık, daha ne olsun?
Tabii tabii. Hatta yoldakiler kapatın camı, dışarısı soğudu dedi, düşün.
Düşün.
Ben senin yaptığın Titanic geyiği bunun için miyim? Ağzım, dilim, damağım kurudu. Ben bir su alıp geleyim.
Come back. Come back. Come back. Come back.
Ne diyorsun lan?
Come back. Hareket çekme bana hareket. Michael Knight.
Abiler bir dakika ya. Bir birbirinize girmeden benim bir şey konuşmam lazım sizinle.
Özel hayat mı, iş hayatı mı? Biliyorsun ikisinde de birbirinden başarılıyız.
Ahmet dalga geçme, gözünü seveyim ya. Sizden başka konuşacak kimsem yok. O yüzden konuşuyorum.
Şey yapma, şey yapma şimdi. Hayırdır Sadi?
Benim bir sevgilim var.
Niye?
Sebep?
Ne gerek var?
Kaç yaşında?
Yaşını niye soruyorsun abi?
Oğlum sen Murat abinle benim yediğim kazıkları görmüyor musun lan? Belli bir süre sonra kadınların arka planında kariyer nokta egze çalışıyor. Babalarını bile tanımıyorlar oğlum, bak bize.
Kariyer nokta egze çalışmayanında da koca nokta egze çalışıyor kardeşim. Onlardan da biyolojik saatin yönünün tam tersine doğru kaçacaksın. Yaşı kaçtı oğlum bu kızın?
yirmi üç.
Sadi, bu kız da manyak çıkmaz değil mi lan?
Yok yok, bu sefer Türkiye güzeli.
Cemcir, Türkiye güzeli sesleş bir kelime değil değil mi?
Değil kardeşim.
Türkiye güzelinin başka bir anlamı yok yani. O zaman bu benim sevgilim Türkiye güzeli dedi. Vay Sadun vay.
Zeynep Şimşek işte ya.
Yiğit. Oğlum sen onu yanlış anlamışsındır lan. Yanlış görmüşsündür. Zeynep Şimşek değildir o. Benzeri falandır. Ajanstan majanstan mı buldun? Hani ünlü benzerleri oluyor ya.
Ya kız bir seksen altı boyunda. Maviye boya, koy avatara sırıtmadan oynasın. Karıştırılma şansı var mı Allah aşkına?
Kız biliyor mu senin sevgilin olduğunu?
<laughs> Kendi açıldı bana.
Aha, tamam ben olayı çözdüm. Sen kızı yanlış anlamışsın kardeşim. O başka bir şey demek istemiş.
Öptü beni kız. Öyle şeyleri de konuşturuyorsunuz.
Lan ne diyorsun? Dudağı çarpmıştır.
O nasıl oluyor be?
Sen tam düşerken o oradaysa...
<laughs> E işte başka birisini öpecekti. Sen araya girmişsindir oğlum.
Suni teneffüs yapacaktır, denk gelmişsindir.
Zekat vermeyi yanlış anlamıştır.
Seni Şeki'ye benzetmiştir.
Ee, Türkiye güzeli.
Bunun bu antin kuntin hareketleri bu yüzdenmiş demek ki Cemcir.
Hmm, anladım. Problemin köküne inince şimdi anlaşıldı kardeşim.
Bana bir çay göndersene ya oradan.
Ne kadar da sabi, bir o kadar asabi.
Lan Toraman. Şimdi bak, ben senin işi iyice bir araştırdım. Şimdi öncelikle senin o sınıf ehliyetin yok. Yani sen vinç falan kullanıyormuşsun ama öyle bala göte kullanıyormuşsun yani.
Yok evet, A K yok bende. Kontrol kullanıyorum, seslere düşüyorum.
Hadi ehliyeti aldık, ondan sonrası. Şimdi öncelikle alım yapılması gerekiyormuş. Şimdilerde alım yapılmıyormuş. Yani ben dedim ki bari dedim birkaç tane dedim adamın dedim ayağını kaydırayım dedim. Ama birkaç kişinin ayağını kaydırmakla da olmuyormuş o ya. üç yüz beş yüz tane adamın ayağını kaydırmak gerekiyormuş. O da katliama girer dedim, vazgeçtim.
Yapamadın yani, beceremedin mi?
Şimdi öyle demeyelim de korsan otobüs yapalım. Kontrol mü ediyorlar lan? Aynı renk karşının otobüsün plakasını kopyalarız. S S K'nı dışarıda ödersin. Bilet paralarını da indirimli yapar. Böyle peşin parayla çalışmış olursun. Korsan taksi hesabı.
Bir güç adına hizmet sundu mu? Kapı dolandırıcılık.
Agrasyon yapma lan Toraman. Ayrıca ben bir külçe almadım. Daha bir çeyrek aldım, onu da hatırlatırım. Oğlum sen çok zor bir şey istemişsin ya. Başta çok kolay gibi gözüküyordu ama çok zormuş.
Neyse gerek kalmadı zaten.
Ne, yok, ne, ne, nasıl gerek kalmadı lan? Cavit karşıda otobüs plakası çalıyor. Bir tane otobüs bulduk, yeşile boyattık, sanayiye gönderdik, işini yaptırıyoruz lan. Neye gerek kalmadı? Sen kesin kabul edersin diye biz çalışmalara başlamıştık.
Aldığın havası ben Şenol'la görüştüm. Nişan resmi olarak taktım dedim. İnanmadı, resimde gözüm hiç inanmadı. Bu kızla nişanlı olamazsın dedi. Resimden inceledi, fotoğrafçı olmadı, kanat getirdi, S S K mı yaptırdı. Hak etmişim, öyle dedi.
Abav, sen ne cahil bir Toramanmışsın la. Onca emek boşa gitti.
Artık S S K'lı bir işim var, çocukluk ailemi sonra gerçekleştiririm. Hadi çıktım ben, görüşürüz.
La bumcuk Onur, rogarlı sokaklardan uzak dur.
Ee, we are elephants in invasion.
Yer, e, fi, Filiz.
Filiz Akın.
Oğlum sen hala oyunu öğrenemedin mi ya? Kelimeyi sen kendi anlamıyla niye kullanıyorsun? Invasion ne lan? Ak akın o değil ki oğlum ya. Hala Ahmet ya. otuz beşe iki. Film gibi oldu bak. Geliyor dur. Light Rose Green Tea.
Green tea, green tea, yeşil çay. Nurgül Yeşilçay. Ben de, ben de dinle. Last Sorgel Yellow Ungentleman Uncle.
Soner Sarıkabadayı. <laughs> E, happy soldier happy.
Şener Şen.
Evet. <laughs> üç otuz yedi. Sadi sıra sende, hadi bakalım. Küstü ya la bize bu.
E, sevgili değilsiniz diyorsunuz.
E değilsin.
Allah Allah.
Tamam lan tamam, anlat bakalım şunu hadi bir çözelim şu iş neymiş anlat.
Ahmet doğru söylüyor sadece. Sen şu olayın bize aslını astarını bir anlat. Elzem gerçekler ortaya çıksın ya. Aslı sana kalsın, astar benim olsun oğlum.
Tamam lan, size son buluşmamı anlatıyorum o zaman. Siz istediniz. Şimdi ben kafeden içeri girdim, tamam mı? Merhaba Zeynep, nasılsın? Gülümsemeyi fark ettiniz mi? Fark ettiniz mi, fark etmediniz mi? Bana onu söyleyin.
Ulan gülümseme sevgili olmaya yeteydi Mona Lisa tarihin en büyük kaşarı olurdu Sadi.
Gülümseme dedi ya la. Bana su verdi. Bana su verdi. Bana su verdi. Quasimodo Sadi. <laughs> Şu kıyafetleri kes ya.
Adamın karizma anlayışı Matrix'te kalmış. Hiç değilse onu öğrendik.
Kesme kes, kes kes. Burayı baştan alıyorum. Zeynep, senin kulağında bir şey mi var? Gel bakayım. Orijinal.
Bu ne lan?
Ya kalk gidelim ya. Gözümüzün içine baka baka bizi yiyor bu lan.
Tamam, tamam, tamam. Bu kısmı biraz abartılmış olabilir. Burası kayıtlardan çıksın lütfen. Ama gülümseme gerçekti bak. O zaman bu kısmı baştan alıyorum. Ne haber Zeynep, bu ne?
Seni beklerken yaptım, olmuş mu?
Aman tanrım, o da nesi? O da nesi? Yoksa biri beni beklerken küp şekerlerden masaya adımı mı yazmış? Oo. Bu da mı gol değil be abiler? Ha? Bu da mı gol değil be? Evet, tebrikleri alayım.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Tebrikler, büyüksün abi.
Sağ ol ciğerim, berhudar ol.
Lan bir cıvıma. Hayır arkadaş, bu canlandırmayı niye bu adam yönlendiriyor ya?
Bir dakika bir dakika, bu işte bir terslik var. Ben kendimi şu an organize ekipten şube amirliğinde gibi hissettim kardeşim. Yanlış anlaşılma olmasın, Uğur Dündar'dan gördüm. Hani böyle polis gizli bir örgüt yakalar da bulduklarını masaya dizdirerek yaz yazdırır ya. Onun aynısı olmuş oğlum bu. Aha.
Hmm, anlaşıldı.
Kız Sadi'den korkuyor. Etrafından da bu yolla yardım istiyor. Sen kızı tehdit mi ediyorsun lan?
Ne alakası var be?
Sadi C C. Hem de iki C'li. Terör örgütü ismi gibi. Resmen bir imdat talebi bu tango.
Anlaşıldı keş. Sadun kızı korkutmuş. Tepkilerini yanlış anlıyor. Olay çözüldü. Biz kaçar.
Otur, otur, otur. Sonuna kadar izle canlandırmayı. Ne haber Zeynep?
İyiyim, koşturuyorum.
Elini versene.
İtiraz ediyorum, itiraz ediyorum. Yönlendirme var.
Kabul edildi. Sadicim elini şekerden çek lütfen.
Tamam ya, tamam. Ben seni çok özledim.
Bugün hava ne kadar soğuktu öyle ya.
Hakikaten ha, çok soğuk. Ama seni görünce ısınırım ki ben.
Acıktın mı sen?
Acıktım. Peki sen beni özledin mi?
İtiraz ediyorum, itiraz ediyorum. Manipülasyon var.
Kabul edilmiştir. Sadicim pasyon yok lütfen.
İyi vallahi. Kendi kız arkadaşımızla da böyle konuşamayacaksak.
Bak ya hala manipülasyona devam ya. Kalk lan kalk. Ben sade olacağım. Öylece dinleyeceğim. Yönlendirmeyeceğim.
O nasıl olacak ya?
Hala hop tereyağlı ballı ekmek. Evet Zeynep. Seni dinliyoruz. Sen istediğin gibi konuş.
O nasıl bir Sadi taklidi lan?
Ahmet şaklabanlığın lüzumu yok lütfen ya.
Sadiciğim daha gerçekçi olsun diye tamamıyla. Evet. Zeynep. Sendeyiz. Şimdi onlar düşünsün.
Ya Sadi, Nazlı aradı da sen gelmeden önce. Akşama moda çekimi varmış. Ben şimdi kalksam bana kızar mısın?
Niye kızayım Zeynep? Anam mıyım babam mıyım ben senin?
Kusura bakmayın sinirim bozuldu.
Tamam ben kalkayım o zaman. Görüşürüz sonra.
Sen bilirsin.
Bir dakika ya. Niye beni sen canlandırıyorsun da Zeynep'i Zeynep canlandırıyor?
O ne demek lan?
Alo, tereyağlı ballı ekmek. Türkiye güzeli. Devam edin canlandırmaya hadi.
Sadece ben sana başta hiç inanmamıştım ama şimdi biraz inanır gibi oldum. Kostümüm için herkesten özür diliyorum. İvan'ınki biraz sert olduğu için Hakan Akkaya ile takıldık. Yaşasın dünya barışı, dostların kardeşliği. Şu an elimde bir tane sihirli değnek olsaydı ne yapardım? Kırardım. Damacanası ucuzlasın. E bir Türkiye güzeli kolay yetişmiyor. Sulak yerden geliyoruz ki biliyoruz. E, Türkiye'nin başına gelseydin ne yapardın? Her eve sebil.
Oo. Hadi ama ya öyle kuru kuruya olmaz hadi. Devam edin, bu canlandırma sonuna kadar gidecek hadi. Ne oluyor ya? Alt tarafı bir canlandırma Allah Allah. Bana bak. Homofobik misiniz yoksa?
Ne alakası var lan?
E hadi o zaman. Bir dakika bir dakika. Burada homofobi var. Homofobik bunlar! Zilleri çalın! Alarm! Alarm! Homofobi alarmı! Homofobi alarmı!
Homofobi alarmı! Alarm! Alarm!
Ben kendimi homofobik dedirtmem kardeşim.
Ben de kendimi homofobik dedirtmem kardeşim.
Ben kendimi homofobik dedirtmem kardeşim.
Ben de kendimi homofobik dedirtmem kardeşim. Ah! Ah!
Ya lan homofobiyim lan ben.
Ben de homofobiyim. <laughs> Ben de homofobiyim.
Oy oy aferin lan Sadi vallahi.
Vay arkadaş sen kalk ta çarşambadan buraya gel Türkiye güzelini kap. Bu ne lan?
O kadar büyütmeyin ya.
Bu kız hangi kanalın düzenlemiş olduğu yarışmayı kazanmış?
Star.
Star'ın da bir Türkiye güzellik yarışması yapmadığı kalmıştı ha.
Ben kaçar abiler. İşim var benim.
Ne iş lan?
Anlatırım sonra hadi eyvallah.
Bu ne lan? Herkeste bir olaylar, bir gizemler. Sadi bu kızların hepsi kampta kalıyorlar. İlk beşten senin kızın illa bir kankası falan vardır.
Hakikaten ha. Ben onu bir sorayım. Sempati güzeli olur mu?
Sempatikli işim olmaz sadece. Şampuan güzeli on numara beş yıldız olur.
Tamam. Bacanak oluruz.
Aslan bacanak. Şampuan güzeli.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.